bin dokuz yüz seksenden önce meclisten geçen on yasadan biri. Uzun yıllar uygulamada ve hala ilk günkü kadar geçerli.
Altın derler ya, işte altın yasa, öyle bir yasa bu.
Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın çıkarılmasına öncülük ettiği Organ ve Doku Nakli Yasası kırk üçüncü yılında. Yasadan önce yalnızca canlıdan organ nakli yapılabilirken sonrasında kadavradan nakillerin önü açıldı.
Bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi ben her şartta rahmetle şükranla anarım. Ve ülkemizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının da aynı şeyi yaptığına inanıyorum. Çünkü bugün buradaysak onların hayatı pahasına buradayız. Atatürk'ün söylediği gibi bugün artık bilimde, teknikte ve sanatta asrın medeniyet düzeyine ulaştı. Kiremit ithal eden Türkiye, iğne ithal eden Türkiye, yani bugün bilim ihraç ediyor. Tabii transplantasyon yirmi birinci asrın e, gerçekten e, en önemli bilimsel e, uygulamalarından birisidir. bin dokuz yüz yetmiş beşte ben Amerika'dan döndüğüm zaman transplantasyon, işte İhsan Bey'in hadi yap demesiyle e, işte başladı. üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş. İşte burada gördüğünüz e, ilk ameliyat işte Bahtiyar ve e, annesi Mürvet Hanım. Ben şimdi tabii şu anda her ikisini de rahmetle şükranlanıyorum. Ama olay şuydu, o zaman sadece birinci derece akrabalar arası transplantasyon yapabiliyor idik. O kadar ki hasta çok, yeteri kadar organ yoktu. İnsanlarımıza göstermemiz gerekiyor idi ki ölen insanların böbrekleri de hastaların hayatını kurtarabiliyor. Avrupa Transplantasyon Vakfı'yla temasa geçtim. on Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde burada gördüğünüz gibi termos içerisinde bana ilk böbreği gönderdiler. Erol Emeksizoğlu'na bu ameliyatı yaptık.
Haberal, organ naklinde yeni bir dönem başlatan iki bin iki yüz otuz sekiz sayılı yasa için uzun uğraşlar verdi. Siyasetçiler, sivil toplum, basın, din adamlarıyla bir araya geldi. Türkiye'nin dinen sakıncalı olabilir endişesiyle yaklaştığı konu için herkes seferber oldu.
Diyanet İşleri Başkanı o dönemde Sayın Tahir Altıkulaç'tı. Onunla görüştüm. O benimle beraber televizyona çıktı. Dedi ki ölen insanların böbreklerinin hastaların tedavisinde kullanılmasına dinen sakınca yoktur. Tabii Kur'an-ı Kerim'de Maide suresi var. Ayet otuz iki. Allah diyor ki bir insanı kasten öldüren bütün insanları öldürmüş kadar günah işlemiştir. Bir insana yardım eden bütün insanlara yardım etmiş kadar da sevap işlemiştir. Ben Meclise müracaat ettim. on dört kişi bu dilekçeyi imzaladılar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bana verilen bilgiye göre meclisten on tane yasa çıktı. Bir tanesi bu organ nakli yasasıydı. Ve e, bu çalışmalar sonunda burada gördüğünüz iki bin iki yüz otuz sayılı organ ve organ nakli kanunu, transplantasyon yasası üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yürürlüğe girdi.
Günümüzdeki en önemli sorunlardan biri de organ ticareti. Profesör Doktor Haberal daha o yıllarda bu sorunun önüne geçebilmek için attı adımlarını. Yasanın üçüncü maddesi de bu yönden ayrı bir öneme sahip.
Bakın bu yasa, tarihe bakın. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Şu üçüncü maddeye bakın. Bir bedel veya başka çıkar karşılığı organ ve doku alınması ve satılması yasaktır. Ve dördüncü maddeye bakın. Bilimsel ve istatistik ve haber niteliğindeki bilgi dağıtımı halleri ayrık olmak üzere. Tamam mı? Organ ve doku alınması ve verilmesine ilişkin her türlü reklam yasaktır. Bu yasa çıktı. İlk uygulamasını yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başlattık. Eskişehir yolunda motosiklet kazası, yirmi iki yaşında bir genç Hacettepe'nin aciline getirildi ve bütün çalışmalar, her türlü tedavi imkanları kullanıldı kendisine ama beyin ölümü teşhisi kondu. Ben de gittim, hakikaten bir baba, tabii yirmi iki yaşında genç bir oğlu beyin ölümü teşhisi konmuş, geriye dönüşü yok. Bu vatandaşımıza ben bütün bunların hepsini açıkladım. Hastaları gösterdim, anlattım. Şimdi e, beyefendinin cevabı çok önemliydi. Bana dedi ki, doktor bey, Allah razı olsun. Hastamı kurtarmak için her türlü şey yapıldı. Ama kaderini değiştiremediniz. Şimdi ne istiyorsanız onu yapın. Çocuğumu tekrar bana verin. Burası çok önemli arkadaşlar. Biz hekimlere güven çok önemli. Ve hasta sahibimizin bu ifadeyi kullanması çok önemli. Ben şimdi hani Atatürk ne dedi, beni Türk hekimlerin emanet edin. Ben bütün vatandaşlarımıza diyorum ki kendinizi bize emanet ediniz, bize inanınız, bize güveniniz. Bilirsiniz ki size ve sizin hastalarınıza biz çok şükür tıbbın dünyanın neresinde uygulama olursa olsun en az onlar kadar bütün imkanları uygularız. Ama takdir edersiniz ki kimsenin kaderini değiştiremeyiz.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çıkarılan yasa oldukça ilerici bulunarak pek çok başka ülke tarafından da örnek alındı.
on iki Eylül bin dokuz yüz seksen olayı Türkiye'den çok şey götürdü ama iki şey getirdi.
Bunlardan bir tanesi biraz önce bahsettiğim gibi rahmetli İhsan Hocam'ın hakikaten katkısıyla e, anayasanın seksen iki Anayasası'nın yüz altı maddesine koydurduğu kar amacı gütmeyen vakıfların kurduğu vakıf üniversiteleri, bugünkü vakıf üniversiteleri o sayede kurulmuştur. İkincisi, tabii bütün bu olaylar yaşarken bir eğitim komisyonu kurulmuştu. Ben o eğitim komisyonuna müracaat ettim. Dedim ki bakın işte böyle böyle bir organ nakli yasamız var. Ama bu yasaya bir ilave yapmak durumundayız. Beyin ölümü teşhisi konmuş kişilerin yanında akrabaları yok ise organlar alınabilsin, otopsi ondan sonra yapılsın ve rapor tutulsun, densin ki bu hastanın ölümü alınan organlara bağlı değildir. Ondan sonra savcı otopsisini yapsın. İşte bugün ülkemizde özellikle tabii canlıdan transplantasyonda dünyanın ilk beş ülkesi arasındayız. Ama ölen insanların organlarının alınmasında bu mükemmel yasaya rağmen ancak işte son sıralardayız. Çünkü yaptığımız transplantasyonların sadece yüzde otuz kadarı ölen insanların organlarından alınabiliyor. Dolayısıyla şimdi işin özeti iki bin iki yüz otuz sekiz ve iki bin beş yüz doksan dört sayılı yasalar gerçekten şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dünyanın en modern, en etkin yasalarının başında gelir ve bu yasalarımızı birçok ülke örnek aldı. Benden doğrudan istediler. Bunları işte yazdık. Hakikaten çünkü böyle bir net, her şey o kadar net ki.
kırk üç yıldır uygulanan organ nakli yasası sayesinde hekimler artık hastalarının tedavisini en iyi şartlarda gerçekleştirebiliyor.
Görevimiz ne? Tıbbın bütün imkanlarını insanlarımıza uygulamaktır. Ha, biz bunları yapıyoruz ama kimsenin kaderini değiştiremeyiz. Ha, o zaman sağlam organları ile aramızdan ayrılan insanlarımızın bu sağlam organlarından onlara ihtiyacı olan insanları mutlaka yararlandırmak durumundayız.
Profesör Doktor Haberal'ın deyimiyle Türkiye bugün hem yasa hem de sayısız ilklerle vatandaşlarını sağlıkta başka ülkelere muhtaç etmiyor. Üstelik sadece kendi vatandaşlarımızı değil.
Aa, görüyor musun? Bu sensin ha. <laughs>
Profesör Doktor Mehmet Haberal yakın ilişkilerinin bin dokuz yüz doksan üç yılında başladığı Azerbaycan'da düzenlenen Nefroloji, Diyaliz ve Transplantasyon Kongresi'nin onur konuğu olarak başkent Bakü'de.
Yani Haberal, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirasına da sahip çıkıyor. Türk kökenli devletlere katkı vermeye devam ediyor. Onları da başka ülkelere muhtaç etmiyor.
Atatürk bize ne dedi? Aynı kökten gelen insanları da yalnız bırakmayın. Özellikle Orta Asya ülkeleriyle ilgili, elbette ki Orta Doğu ülkeleriyle ilgili de. Ben oralarda kongrelere gittiğim zaman onlara diyorum ki bakın ben niye buradayım biliyor musunuz? Çünkü Atatürk bize böyle vasiyet etti. Dedi ki aynı kökten gelen insanları yalnız bırakmayın. Onun için buradayım. Ve ilave iki, bilesiniz ki sizi başka ülkelere muhtaç etmeyiz.